Çeltik tarımı ile yaklaşık 40 yıldır uğraşmaktayız. İşte zaman zaman iyi olsa da işte bu seneki yılda çok iyi geçmeyen yıllardan birisi oldu. Bunun sebeplerini tam olarak biz bilemiyoruz ama işte edindiğim tecrübeye dayanarak hani ilkbahar mevsimi Mayıs, Haziran ayının ortalarına kadar gece gündüz sıcaklığı aşırı, aşırı derecede farklılık gösterdi. Ona bağlıyoruz. Yoksa biz her yıl aynı işlemi uygulayıp daha iyi verim alabiliyorduk. Ama bu yıl maalesef aynı işlemi uygulamamıza rağmen aynı verimi alamadık. Rekoltemizde yaklaşık bir %30 civarında bir düşüş bekleniyor. En azından ben kendi şu ana kadar hasat ettiğim yerler öyle. İşte komşularımınki de benimkinden farklı değil. Görünüşte benimkinden daha az olanlar da var. Bilmiyorum, yetkililerden duruma bir çözüm, en azından çiftçinin borçlarının böyle faizsiz ertelenmesi gibi imkan varsa böyle taleplerimiz var. Çiftçi olmazsa olmazı bu ülkenin. Yoksa biz 700 liraya aldığımız gübreyi şu an 1050 liraya almak durumundayız. Fiyatlar öyle. Yaklaşık bir dönüm yerin gübre maliyeti 3000 lira. Mazotu 37-38 liradan aldık, ektik. Şu anda mazot 58 lira, 57 lira. Nasıl biz bu sürdürülebilirlik tarafı kalmadı bu işin de nasıl yapacağız bilmiyorum. Allah yardımcımız olsun. Yetkililerden duymalarını istiyorum.
15-16 yıldır Osmancık bölgesine geliyorum. Bu yılki hasatımız çok düşüktür. Dönüme bu yıl çok düşük. 500 kilo, 350 kilo verimler var.